Evet arkadaşlar, şu an Bodrum neydi? Güvercinlik koyundayız. Güzel bir yer ya. Denizi falan böyle dalgalı malgalı ama yani kaldığımız otelde Greenport Otel. Tavsiye etmiyorum. Gelmeyin <laughs> buraya. Ama buranın böyle bir akşam tabii bir Bodrum havası var. Yani Bodrumlu olmak, Bodrum'da yaşamak. Demek ki yani bunu seviyor insanlar. Ha biz sevmedik. <laughs> Ya biz biraz daha böyle Anadolu vari insanlar olduğumuz için sevmedik diyeyim size. Bu karşıda Titanic Oteli, oteller grubu artık kiminse sahibi bilmiyoruz ama bu bulunduğumuz yerin denizine daha hiç girmek nasip olmadı. 2,5 metre derinliğinde bir denizmiş söylenen. Ama tabii ki turkuaz yeşili güzel bir denizden bahsediyoruz. Şu an bahsettiğimiz şey bu. Evet. Velhasıl arkadaşlar yani şu an çocuklarımla buradayım. Güzel bir oteldeyim. Yani güzel bir oteldeyim derken manzarası güzel olan bir otel. Hemen şurada gördüğünüz bak. Şu bak parmağımın tam ucundaki yerde biz kalıyoruz. Ve denizi güzel görüyor. Yattığımız yerden göremiyoruz ama olsun. Yani sonuçta denizi görüyor. Ya ne konuşacağımı bilmiyorum, ne anlatacağımı da bilmiyorum şu anda. Sadece video olsun, kayıtta kalsın. Hani bir hatırası kalsın. Bugün son günümüz. Son günümüz. Evet, şu an kamerada kendime de bakıyorum. Gözlerimin altında böyle bir yaşlanmış şeyi de görmüyor değilim. O da tabii ki yaşımız 45'e gelmiş. <laughs> O da olacak herhalde yani. Ama sakallar boşa boşuna <laughs> beyazlamadı ha, ben size söyleyeyim. Yani boşu boşuna beyazlamadı. Yani her bir telinde bir şeyler var. Asılı duruyor. Az önce İngiltere'de Metin amcamla konuştum ben. Metin amcam söyledi bunu da ben oradan zaten şey yaptım. Evet, biz sakalımızı boşuna artmadık. Ha, hata yaptık mı? İnsanız ya, yapacağız. Yapacağız yani. Olacak, olmazsa olmaz zaten yani. İnsan olup da hata yapmayan var mı ki acaba? Ya peygamber olmak lazım. Onu da yani peygamber değilim. <laughs> Değiliz zaten.
Hatalarımız evet olacak. Hatalardan ders çıkartıp yani hayatını buna göre tekrar düzenlemek evet güzel bir şey. Ben mesela öyle yapmaya çalışıyorum şu anda. Yani bazı yaptığım hatalar. Ha, hata demeyelim ya. Yani sorumluluklarımız vardı. Sorumluluklarımızdan biraz kaçtık gibi oldu herhalde. Diyeyim size. Yani ama yani bizim seçmediğimiz bir hayat var. Ama kararları hep biz veriyoruz ama seçmiyoruz. Yani <laughs> kararları biz verdik. Dedik ki işte biz işte bilmem kaç yılında bilmem ne yapalım. Şuradan şu yola sapalım. O yolda da karşılaştığımız şeyler bize ya acı çektirdi ya mutlu etti. Ya pişmanlıklar yaşattı. Onu bilmiyorum ama sonuç itibariyle bir şeyler yaşadık. Biz buna hayat diyormuşuz. Hayatımın 45. yılındayım. Hani yarısı mıdır bilmiyorum. Belki de son günüdür. <laughs> Onu da bilmiyorum. Yani belki de ilk günüdür. Onu da bilmiyorum. <laughs> Yani onu da bilmiyorum. Yaşıyorum şu anda sadece bu hayatı. Yaşamaya çalışıyorum çocuklarımla, ailemle, kardeşimle, sevdiklerimle, dostlarımla, amcamla, emmimle, halamla, babamla, ne bileyim işte yani. Herkesle yaşamaya çalışıyorum. Herkesi çok seviyorum. Herkesi o kadar çok seviyorum ki. Yani ha sevmediklerimi de sevmiyorum, o ayrı. Mesela sevmediklerimi de kendi düşünsünler. Ama ben sevdiklerimi çok seviyorum. Sevdiklerim beni sevmese bile, bazen bana kızsalar bile, bazen beni üzseler bile olabilir ya. Yani onların da kendi yaşadıkları bir gezegenleri var. O gezegenlerin içerisinde benim rolüm ve payım ne kadarsa o kadarını yaşıyorlar zaten. Orada da biraz eksik kalsınlar. Ne yapalım yani? Orada da birazcık eksik kalsınlar. Herkesi mutlu etmek zorunda değiliz. Kimse kimseyi mutlu etmek zorunda değil zaten. Ama mutlu yaşamak için çaba göstermek lazım. Ben kendi namıma mutlu olmak için çabalıyorum. Bencillik mi? Evet, bencillik yapıyorum. Kendim mutlu olacağım şeyleri sırayla sayabilirim. İşte ben çocuklarımla mutluysam mutluyum. Ne bileyim işte aşk yaşıyorsam mutluyum. Kardeşlerim zaten hani çocuklarımla yan yana koyabileceğim seviyede benim mutluluk sebebim. Ne yaşayacağız başka? Yani ne yaşayacağız başka? Yani ne olacak ki başka?
Bilmiyorum, belki saçmalıyor gelebilirim size. Yani saçma da olabilir. O da sizin düşünceniz, sizin tercihiniz, sizin kararınız. <laughs> Vallahi hiç umurumda da değil, o da umurumda değil. Yani benim kendi yaşadığımla ilgili söyleyeyim size. İlgileniyorsanız ve bu saate kadar, bu dakikaya kadar da dinliyorsanız diyeyim. Şu an ben çocuklarımla beraberim. Evet. Ben beni mutlu eden şeyi yaşıyorum şu anda. Çocuklarımın mutluluğu beni mutlu ediyor mesela. Bu güzel. Eskiden mutluluk, yani öngörüm diyelim ya da anlayışım diyeyim. Ya çok mekanikmiş ya, çok aptal bir adammışım ben diye <laughs> söylüyorum kendime ama yani onlar da olmasa bugün ben olmayacaktım diyorum. Yani velhasılı herkes hayatını bir şekilde yaşıyor. Ben de bunu yaşıyorum şu anda. Mutlu muyum? Evet, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Çocuklarımın sağlığı, sıhhati yerinde. Para her türlü kazanırız ya. Rızkı veren Allah bir şekilde karşımıza çıkartıyor, bir şekilde de oluyor zaten. Yapıyor. Velhasılı arkadaşlar, güzel bir gün. Şu anda Bodrum Güvercinlik. Sakin. Böyle karşıda ormanları. Bak ben bu ormanları ilk defa görüyorum ha. Sizle beraber bakıyorum şu anda şu karşıdaki ormanlara. Yani çok güzelmiş ya. Hakikaten güzelmiş anasını. Vallahi çok güzel yani. Tablo gibi. Evet, bak ben bunu yaşadım şu anda. Sizle de paylaştım. Güzel de geldi. <sighs> Bu arkadaşlar da bakın. Sabahtan beri balık tutmaya çalışıyorlar. İşte umut. <laughs> Balık olursa. Vallahi balık yemeyi sevdiklerini de düşünmüyorum ya. Sadece vakit geçiriyorlar, ondan mutlu oluyorlar bence. Bence. Çok mu uzattım videoyu? Uzatabilirim. <laughs> Video benim videom. Ha, bir daha buraya gelir miyim? Bilmiyorum ya. Belki hani böyle bir sakin bir deniz kıyısında işte böyle balık tekneleri bilmem neleri. Ha, güzel de bir esintisi var şimdi bu yazın çok sıcaklarda falan güzel olur. Şimdi pek tadı olmuyor. Böyle havuza giriyoruz falan. Denize giriyoruz, üşütüyor bizi de.
Ama yazın o sıcağında güzel olabilir. Şey yapılır. Belki cildi kurutabilir. Buraya gelmeyi planlayanlar için söyleyeyim. Bunu da göz önünde bulundursunlar diyeyim. Tabii Bodrum. Yani Bodrum beyaz evleri olan, mavi mavi işte şeyleri olan bir yer. O dokuyu korumaya çalışıyorlar. Bak ya ben şimdi Bodrum'u sevmiyordum. Şimdi bir Bodrum'a karşı böyle bir hafiften bir şey oluşmaya başladı bende pozitif yönde. Ben Fethiye'yi çok sevdim mesela. Katrancı koyundaydık geçenlerde biz. Orayı çok sevdim. Deniz, orman falan. Şey. Marmaris. Ya Marmaris çok karışık. Marmaris bize göre değil ya. Yani bizi bozar. Kim olsa bozar. <laughs> Yani herkesi bozar orası. O yüzden Marmaris konusunda çok şey değilim. Hatta Marmaris'e uğramadım ha. Yani bu süreçte. Çünkü güzel olacağını düşündüğüm bir yer yoktu. Belki böyle Marmaris değil de Datça. Babaannemin tabiriyle rahmetli. <laughs> Daşça. Daşça. Ha, Datça'ya gidilebilir. Datça güzel. Datça'nın bademini tam bu mevsimde yeni yeni böyle çiğitleri çıkmıştır. Hırsızlık yap yenilebilir. Ha, hırsızlık yapmak istemiyorsanız orada satıyorlardır herhalde yolun kenarlarında falan. Datça'ya gidilebilir. <sighs> Velhasılı ya sıkıcı bir video olacak belki size ama ben bugün keyif aldım. Keyifli bir akşam. 5 çayı, 5 keki <laughs> otelin bize lütfettiği. <laughs> Kek güzel yapıyor ama Allah var şimdi adam. Daha sonra işte bir akşam şeyi videosu çekeyim dedim. Burada böyle minnoş minnoş kedilerimiz de var. Her mahallede olduğu gibi, her sokakta olduğu gibi. Ben ne yapıyorum? Yemekteki bütün tavukların hepsini alıyorum. Ve kendi yiyeceğim kısımlarını ayırıyorum. Fazla fazla etli kısımlarını da onlara ayırıyorum. Her şey dahil oteldeyim sonuçta yani. Ben sadece o kısımlarını yiyorum. Yemediğim kısımlar da çöpe gidecek. Gitmesinler, kediler yesinler diye. <laughs> Böyle bir sevaba giriyorum göya. <laughs> Velhasılı, tekrardan velhasılı. Dostlar, bu video saçma gelebilir.
Ne yaşıyorsam onu anlattım. Ne yaşamaktaysam onu gördünüz. Ne eksik ne fazla. Ama aptalca ama akıllıca. Görüşmek dileğiyle.